doksan yedi miydi?
doksan yedi, bir dokuz.
doksan yedi model Golf üç Volkswagen bir dokuz motor. Motor içi karbon temizliği yapıyoruz. Yaklaşık beş dakika oldu yapmaya başlayalım. Araçta bayağı kurum var. Az önce bayağı bir duman attı. Yaklaşık bir saat sürecek işlemimiz. Filtre boğazından bağlantımızı yaptık. Aracın bütün solunum yolları temizlenecek. Abi bir gaz verip bırakır mısın? Tam gaz yap bırak. Bas bırak abi bir daha. Bir daha doygun bas abim. Tamam abim. Başlangıçta bunun iki katı bir duman atıyordu. Temizlendikçe düşüyor. Evet. Ototest Yadigar Usta farkıyla hepinizi servisimize bekliyoruz.
Birisi randımana sola bakacak.
Aynen öyle.